Evet, herkese merhaba. Petkim'i konuşacağım. Hemen hgvtrade.com sayfamızda panelimizden giriş yapıyoruz. Ve panelde arama kutucuğumuza PETKİM diye yazdık. PETKİM geldi önümüze. Hızlıca Cuma günü kapanış itibariyle yine bir dip zirve ve radar analizine bakalım nasıl görünüyor. Dip zirveyi açtığımız zaman PETKİM şu an Cuma günü kapanışı itibariyle 2020 dibinden %158 primli görünüyor. Bunu 352 gün önce yapmış bu dip fiyatını 2.33'müş. Yani geçen sene bu dip fiyatlardan alan biri %158 karlı görünüyor arkadaşlar. Ve zirve fiyatından da 2020 zirve fiyatından şu anki fiyatı konuşuyoruz tabi. %17 primli görünüyor. 2021'de dip fiyat olarak 4.87'yi görmüş 37 gün önce ve buradan da %23 yukarıda görünüyor arkadaşlar. Yani 2020 zirvesinin de 2021 dibinin de üzerinde şu an. Ve 2021 zirvesi 6.02'ymiş. Tam da bugünkü kapanış. Yani zirvesini bugün yapmış durumda arkadaşlar PETKİM. Peki hareketli ortalamalar, taramaya girdiği günlerdeki hareketli ortalamalar ne durumda? Tekrar söylüyorum, buradaki gün be gün değil. Bakın şurada taramaya girdiği tarihler, günlük tarama listesine girdiği tarihler var. Bu tarihler şurada karşınıza çıkıyor ve bu tarihlerde hareketli ortalamalara göre fiyatın durumu görünüyor. Şimdi fiyatta gördüğünüz gibi şu beyaz çizgiyle verdiğimiz kısım hareketli ortalamalar, üstsel hareketli ortalamalarında üzerinde görünüyor. Gelelim grafik kısmına. Şimdi asıl konuşacağımız yer grafik. Yani grafikte takip daha kolay oluyor biliyorsunuz. Önce fiyatı bir kaldıralım ve birazcık da görüntüde büyütelim daha rahat görmeniz açısından.
Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikli olarak her zaman söylediğimiz bir şey var. Önce bir trendi, yani trend hangi yönde ve güçlü mü diyeceğiz. O yüzden hgvtrade Laser diye aratıp tıkladığımızda önümüze trend geldi. Ve daha önce bir yorumda bir arkadaş sitem etmişti. Ona da izliyorsa açıklamış olalım. Trend burada başlamış durumda arkadaşlar. Ve mavi olduğu sürece trendin güçlü olduğunu görürsünüz. Bakın burada yataylık var. Aşağı düşmüş. Fakat buna rağmen ne yapıyor? Trend mavi olarak devam ediyor. Aynı şekilde bakın burada mavi ki burada düşüşler yaşanmasına rağmen şurada trendin altına sarkmış olmasına rağmen devam ediyor. Bakın burada da alta sarkmasına rağmen trend mavi rengini korumaya devam ediyor. Güçlü diyor. Şurada bakın burada çok daha aşağı düşmesine rağmen mavi rengi korurken burada bir şeyler dönüyor, bir şeyler oluyor ki hissenin içerisinde kırmızıya çeviriyor ve burada dikkatli oluyor. Şimdi bana gelen sitem şuydu. Yani sitemde demeyeyim de eleştiri şuydu. Petkim'e para girişi var, şöyle oldu, böyle oldu, siz zayıf görünüyor diyorsunuz diye bir eleştiri vardı. Tamam, doğrudur, para girişi vardır, şu olmuştur, bu olmuştur. Bir de olaya şöyle bakmakta fayda var. Peki bu trend neden burada kırmızıya dönmedi? Neden burada kırmızıya dönmedi? Ama burada döndü. Belki de bu para girişi dediğiniz kısım doğrudur. Ona hiçbir itirazım yok. Ki tekrar söyleyeyim ucundan. Algoritmanın veri tabanında alt tarafta arkadaşlar neleri hesapladığımızı bilmediğiniz için çok detaya girmeyeceğim ama bu para girişi dediğiniz durumda bile bazı şeyleri biz ölçüyoruz. Para girişleri dahil. Fakat burada nasıl bir alım satımla alakalı bir şeyler oluyorsa bu hesaplamada burayı kırmızıya çeviriyor. Ama bu kırmızıya çevirdi ne demek? Bu kırmızıya çevirmesi şu anlama geliyor. Evet, burada bir zayıflama var. Burada bir problem var. Dikkatli ol. Yani dikkatli ol. Bakın buradaki kırmızı şöyle gelip buradan aşağı dönmüyor. Buradaki kırmızı yatay gidiyor. Yani bu yatay gittiği yerde sana şu uyarıyı yapıyor. Biraz daha büyüteyim hatta, konuşuyoruz bu kadar ama. Burada diyor sana dikkatli ol diyor. Yani bir şey söylediği yok. Dikkatli ol sadece. Gördüğüm bazı şeyler var. Yani buradaki yazılım sizinle konuşuyor. Yani şöyle konuşuyor. Biraz böyle uçuk gelecek ama. Yani buradaki arka plandaki hesaplamaları biz bir günde 5 günde hazırlamak. Bu yaklaşık 4 yıllık bir sürecin sonucu. 4 yıldan beri sizin önünüze gelmeyip sadece bizim defalarca 4 yıl boyunca test yaptığımız bir şey. Burada diyor ki dikkatli ol, bir bak. Ben aşağı yönlü dönmedim ama burada biraz tedirgin olduğum şeyler var.
Bunu sana söylüyor. Yani birazcık onunla konuşuyormuş gibi düşünürsen dikkatli olman gerekiyor. Ki yani biz oradaki yazılımda kırmızıya dönen kısmı maviye çevirmiyoruz. Bakın hala burası kırmızı olarak duruyor. Yani böyle bir sinyal de demeyelim buna. Böyle bir güçsüzlük, zayıflık işareti verdik. Ama bakın bunu çevirmiyoruz. Diyoruz ki burada bir şey oldu. Ve burada bir şeyler olduğunda bakın bu oyun gördüğünüz gibi burada patlamaya denk geldi. İşte tam da bunu yorumlamanız lazım. Zayıflama var ama aşağı dönüş yok. Şimdi bu zayıflamaya rağmen aşağı dönüş yoksa o zaman dikkatli olacağım. İki taraflı dikkatli olacağım. Demek ki burada başka bir hikaye dönebilir. Bakın o günden sonra, hatta yanlış yerden bile çizmeyelim. Tam da şuradaki mumda, tam da buradaki mumda gördüğünüz gibi maviye döndü. Maviye döndüğünde de bakın ne kadar hızlı gitti. Şimdi bu dikkatli olu lütfen yorumlarda düşecekmiş gibi, ben anlatırken düşecekmiş gibi yorumlama. Dikkatli ol ne demek? Şunun alt tarafına destek direnç ne geliyorsa bir oraya bak, aklında bulunsun. Bunu böyle izlemeye devam et demektir bu. Şimdi bu şekilde izlediğiniz zaman size faydası olur. Yoksa piyasada bir sürü insan var. İstediğiniz herkesle bir şekilde iletişim kurup bunları konuşabilirsiniz ama dediğim gibi benim yöntemimin arka planında ben bazı şeyleri bildiğim için bunları söylüyorum. Sorabilirsiniz ama lütfen sorarken de normal bir algoritmayla çalışmadığımı lütfen bilin. Hani bunu hava atmak adına söylemiyorum ama gerçekten arka planda ciddi bir şey çalışıyor ve sadece PETKİM için çalışıyor şu an bu. Ya gördüğünüz görüntü. Şimdi devam edersek şu an çok uzattık oraya, kusura bakmayın. Burada hala güçlü gösteriyor. Trend yukarı yönlü devam ediyor ve güçlü gösteriyor. Ama biz ne yapacağız? Her zaman tedbirimizi alacağız. Uzun vade destek dirençlerimizi alalım. Bakalım nereye geldik, dayandık. Şimdi uzun vade destek dirençte olan güzel şey. Bakın bu karar bölgesinde gezinmiş. Görüyor musunuz hep bu? 4.98 karar bölgesinin üzerinde kalmayı başarmış ve önünde 6.26 gibi bir direnç var. Şimdi bu hikaye devam edecek mi? Ona bakacağız. Şimdi uzun vade hesabında bu var. Peki orta vade destek dirençler daha yakın hesaplamalara bakarsak, daha yakın hesaplamalarda şöyle aramızda çok şu arada çok büyük bir boşluk var. Hep diyorum niye bu kadar büyük boşluk çıkar? Çünkü bu kadar büyük boşluk çıkıyorsa muhtemelen uzun vadenin bir destek direnci oraya geliyordur. Şimdi uzun vadeyi tekrar koyayım, görürsünüz orada bakın. Ana direnç. Tekrar kaldırayım, kafa karıştırmasın. Eğer o uzun vade direncini kırabilirse yukarıda karşısına çıkacak olan ilk direnç 6.47 ve 6.64. Peki bu kolay mı? Şöyle söyleyeyim. Uzun vadenin dirençleri daha problemlidir. Yani bu ne demek?
Yukarıdaki orta vade hesaplamalarına gidebilmesi için önce önündeki şu ciddi sorunu, direnci aşması gerekiyor. Burayı aşamadığı takdirde geri dönüşler söz konusu olursa desteklerimiz neresi orta vade? 5.95 ve 5.77 bizim için destek olarak çalışacak. Şu an Petkim'in görüntüsü bu yönde arkadaşlar. Hafta sonu itibariyle yaklaşık 20 tane yakın analiz çekmeyi düşünüyorum. Umarım faydası olur. Görüşmek üzere.